Peki bir yazılım projesine başlarken kod yazmaya direkt şeyle, hani bir kullanıcı olarak şunu yapmak istiyorum gibi basit bir cümleyle başlayabilir miyiz gerçekten? Bugün senin için incelediğimiz kaynaklar tam da bu konuya odaklanıyor. User Story, yani kullanıcı hikayesi kavramı ve kodlamayla olan ilişkisi.
Aynen öyle. Bu derinlemesine incelemede user story nedir, yazılım sürecini nasıl şekillendiriyor, kodun yerini alabilir mi, alamaz mı? Ve tabii Agile, Scrum gibi metodolojilerde neden bu kadar kritik, ona bakacağız. Amacımız aslında bu kullanıcı odaklı yaklaşımın özünü, pratikte nasıl işlediğini senin de iyice kavramanı sağlamak.
Evet, elimizdeki kaynaklar da tanımından tut, uygulama örneklerine, avantajlarına, hatta potansiyel zorluklarına kadar bayağı geniş bir perspektif sunuyor. O zaman hemen dalalım. Nedir bu user story tam olarak?
User Story en basit haliyle teknik jargondan uzak, son kullanıcının bir ihtiyacını, bir hedefini anlatan kısa bir ifade aslında. Yani neye ihtiyaç duyulduğunu söylüyor.
Anladım. Genellikle o bilindik formatta yazılıyor, değil mi? Bir kullanıcı rolü olarak şunu yapmak istiyorum ki amacıma ulaşabileyim. Sanırım buradaki kilit nokta sadece ne değil, aynı zamanda neden istediğini, yani işin değerini de ortaya koyması. Bu neden kısmı önemli galiba.
Kesinlikle o neden kısmı, yani amaç, ekibe hem bir yön veriyor hem de hani önceliklendirme yaparken falan çok işe yarıyor. User Story'nin temel özelliklerine bakarsak, kullanıcı odaklı, basit dille yazılmış, daha küçük işlere bölünebilir ve en önemlisi de test edilebilir olmalı.
Hah, o test edilebilirlik meselesi. Kaynaklar bunu acceptance criteria, yani kabul kriterleriyle sağlandığını söylüyor. Peki bu süreçte roller nasıl işliyor? Yani kim yazıyor hikayeyi, kim belirliyor kriterleri?
Genellikle ürün sahibi, yani product owner, kullanıcı ihtiyaçlarını analiz edip hikayeyi ve bu kabul kriterlerini tanımlıyor. Kabul kriterleri dediğimiz şey o hikayenin ne zaman tamamlandı sayılacağını netleştiren maddeler. Hani işin bittiğini nasıl anlarız sorusunun cevabı. Geliştiriciler bu kriterlere göre kodu yazıyor, testçiler de bakıyor olmuş mu olmamış mı diye.
Anladım. Peki o zaman kritik soruya gelelim. User Story ile doğrudan kod yazılıyor mu? Yani hikayeyi yazdık, hop kod çıktı gibi bir durum var mı? Kaynaklar pek öyle demiyor sanki.
Yok, kesinlikle öyle değil. Çok iyi bir benzetme var. User story bir pusula gibi. Kodun kendisi değil ama koda giden yolun ilk adımı. Kodun ne yapması gerektiğini tarif ediyor, geliştiricinin işin amacını anlamasını sağlıyor.
Yani bir nevi yol haritası.
Aynen.
Süreç genellikle şöyle işliyor. User story oluşturulur, kabul kriterleri belirlenir. Sonra bu hikaye daha küçük, hani teknik görevlere, tasklara bölünür. Ancak ondan sonra kod yazılıp test ediliyor. Özellikle Agile, Scrum gibi yaklaşımlarda bu çok değerli. İşi küçük, anlamlı parçalara bölüyorsun.
Hı hı. Kaynaklardaki örnek iyiydi. Bir kullanıcı olarak e-posta adresimle kayıt olabilmek istiyorum ki hesabıma kolay erişebileyim. Bunun mesela kabul kriterleri ne olabilir? Şey gibi mi? Geçerli e-posta formatı kontrol edilmeli. Yanlış girince uyarı verilmeli.
Evet, tam olarak öyle. Ya da başarılı kayıtta kullanıcıya bir onay e-postası gitmeli gibi. İşte kod tam olarak bu beklentileri karşılamak üzere yazılıyor.
Tamam, bu netleşti. O zaman user story kodun yerini tutuyor sorusunun cevabı da?
Kesinlikle hayır. User story gereksinimi tanımlar, ihtiyacı söyler. Ama teknik çözümü, yani kodun kendisini, algoritmayı, veri tabanı tasarımını içermez. O nasıl kısmı hala teknik ekibin işi. Tasarım, planlama gibi adımlar zorunlu.
Anladım. Hikaye ne kadar iyi olursa olsun teknik uzmanlık şart yani. Peki avantajları neler? Şöyle bir özetlersek. Kullanıcı odaklılık dedik, ekip içi iletişimde netlik.
Evet, projeyi yönetilebilir parçalara ayırma kolaylığı, bunlar büyük artılar.
Ama dezavantajı da vardır herhalde.
Olmaz mı? Kaynaklarda uyarıyor. Eğer user story çok genel yazılırsa, hani üstünkörü geçilirse ya da kabul kriterleri belirsizse, işte o zaman işler karışıyor. Ekip içinde kafa karışıklığı olabilir, yanlış özellik geliştirilebilir.
Zaman kaybı yani.
Hem zaman kaybı hem de emek kaybı. Testler yetersiz kalabilir. Bu riskler var.
Bunu bir örnekle daha somutlaştıralım mı? Mesela bir e-ticaret sitesi. Şöyle bir hikaye. Bir müşteri olarak ürünleri anahtar kelimeyle aramak istiyorum ki ilgilendiğim ürünlere hızlıca ulaşabileyim.
Güzel, net bir user story. Peki kabul kriterleri ne olabilir sence?
Şey olabilir mi? En az 3 karakter girince arama başlamalı. Sonuçlar ürün adı ve açıklamasına göre listelenmeli.
Harika. Veya sonuçlar sayfalanmalı, alakasız ürünler çıkmamalı gibi. İşte kod bu beklentileri karşılayacak şekilde yazılır, test edilir.
O zaman özetle diyebiliriz ki, User Story kod yazmanın kendisi değil ama neyin kodlanacağını belirleyen, kullanıcıyı merkeze alan çok güçlü bir araç. Yazılım sürecinin olmazsa olmaz bir rehberi adeta.
Kesinlikle öyle. Tam bir rehber. O zaman sana ve bu derinlemesine incelemeyi dinleyen sana son bir düşünce sorusu bırakayım. Peki, bir sonraki projenizde veya mevcut işinizde tanımladığınız user story'ler gerçekten son kullanıcının tüm beklentilerini ve olası sorunları o kabul kriterleriyle yeterince kapsıyor mu?
Bu kriterler eksik olduğunda farkında olmadığınız ne gibi görünmez riskler ortaya çıkabilir acaba? Bence üzerine düşünmeye değer.